Çingen misin? Ya pislik misin be? Çocuk bakıcı mısın ben?
Harika Kürşat, ilk defa yemiyorum bunu.
Bayılacaksın şu an. Çok güzel değil mi? Ya mal mısın ya? Oğlum böyle bir ya bak hangi video olursa olsun tamam mı, fark etmiyor. Bak vlog çekiyorum olmuyor. Gel lan. Ya insan ol diye ben bu kıza belki 500 defa söyledim ya. Tam 500 defa dedim ki bu kıza insan ol. Evet şimdi şurada görmüşüz. Ama oğlum bu nasıl bir pozisyon ya?
Sana dayıyormuşum gibi oldu biraz.
Ya bak kanka bana dayama kanka, bana dayamaya gelmedim buraya. Allah rızası için ya. Fırsattan istifade abi, Allah'ını seversen ya.
Kanka güzel bir kalçaya sahipsin, ne yapayım?
Ağustos böceği. Ağustos böceğiyle karınca bir gün yolda karşılaşıyorlar. Karıncanın sırtında böyle koskocaman bir çekirdek.